Bismillah diyelim. Mehmet'im, nefis patladığı zaman ıslaha girer. İrşada girer. Patladığı zaman ama. O zaman işte nefse basma yerleri vardır. O zaman nefse basılır. Nefs patladığı zaman işi açığa çıkar. Yani bu şey gibidir. Bir dolandırıcı, bir hırsız gizli gizli bir şeyler yapar ya. Sonra yakalanır. Ondan sonra yapısı değişir. Nefis de öyledir. İnsanı hidayetten sonra kandırır. Yani aklı kullanarak insan kendini hidayetli, yani kendi kendine yazıp çizdiği için zaten sıkıntısı oradan başlıyor ya, delaleti e, hidayet görmeye başlıyor. İşte bu nefsin kandırması. Bu yakalandığı zaman nefis bir patlama yaşar. İşte o zaman nefis sahneye çıkar. Terbiye tezkiye de o zaman başlar. Yani nefis kısrak at gibidir, vahşi bir at diyor ya büyükler. İşte o, o zaman. Bak ondan önce öyle bir durumu yok. Sanki her şeyi severek yapıyor. Bilakis böyle hatta fazla ibadet bilen yapabiliyor. Böyle hiç uyandırmıyor. İşte tasavvufta gerçek patlama böyle yaşandığı zaman işte o zaman o nefse basma caiz doluyor. Yani tehlikesi de bulunmuyor. Çünkü niye? Nefis patladığı zaman, yakalandığı zaman maskesi düşüyor. O zaman ne yapıyor işte? E, vahşi oluyor. Vahşi bir hayvan gibi oluyor. Mürşidi de kemendi bağlı olduğu için tasması nefisle mücadele. Yani insanın mücadele denen kavramı başlıyor. Mücadele ehli oluyor zaten. İşte nefs o zaman basılır. Nefis hevası kuvvetli nefis. Heva da var ya, bunların istek ve arzuları sahneye çıkıyor. İşte ne uyu varsa, suyu varsa ona meyillenir. Yani dünyaya, dünyaya içinde maddi olabilir, şehvani olabilir. Yani başka başka hastalıkları bunlar ön plana çıkmaya başlar. Nefis çünkü patladı, yakalandı. Artık e, ne yapacak? Teslim olmamaya çalışacak. İşte o zaman insan bir kamilin mükemmelin kontrolünde olduğu için bu işlemler mürşidin tarafından çok himmet alır. Çok himmet alır. Çünkü neden? Kulun yapma yeteneği yoktur. Kendi yapamaz. Kulun yapabileceği belli şeyler vardır. O belli şeylerin dışında kul yapamaz. O yüzden de mürşidler çok önemlidir. Onların nimeti bereketi çok kıymetlidir. İşte o zaman ne oluyor? Nefis kendini dağıtmaya başlıyor. Gevşemeler artıyor. Nefse hevalar öne çıkıyor. Mücadele başladı. İşte bu zaman insan nefsine e, basması caizdir ve hoştur. Çünkü Allah için işte böyle başlıyor. Allah için yaşamak, Allah için İslamlaşmak, Allah için böyle başlıyor. Ondan önce Allah için zannediliyor, kandırıldığını insan anlamıyor. Hidayeti kendinden marifet biliyor, nefisten hiç haberi yok. Kendi özünden insanın hiç haberi yok. Aldanmış bu durumda ya, işte bu aldanmadan da çıkmaya başladı. Kalbin çalışmaya başlıyor. Mücadele denen olay zuhur ediyor. İşte Allah Celle Celaluhu'nun yardımı da artık e, güzel güzel gözüküyor. Mürşidin varlığının e, ne kadar önemli, emniyetli olduğunu o zaman anlıyor insan. İnsan çünkü nefsini gördüğü zaman büyük başladı cihat ya, o zaman anlıyor aldatıldığını, nasıl kandırıldığını. Yani icabında nefsin ne yapıyordu? Teheccüde bilen kaldırıyordu. Fazladan Kur'an okutuyordu. İnsan zannediyordu ben muhabbetten. Değilmiş değil mi, aldanmadan? İşte o zaman işte Kur'an okuduğu zaman çok keyifli. O zaman zorlan yataktan kalksa, teheccüd kılsa çok makbul. Hep o zaman. O zamanki ibadetler, itaatler çok kıymetli Mehmet'im. Çok kıymetli. Ondan önce tutulduğu zaman da insan vardır kıymet, sevabı var, şeyi vardır ama e, makbul derecesinde bu makbulü daha kuvvetlidir. Çünkü bunda insan aşikar savaşıyor, kendinle savaşıyor. İrşad böyle başlıyor. Yani seyri sülük böyle başlıyor. E, vahşi at, kısrak böyle oluşuyor. Vahşi köpek gibi böyle oluyor. İnsan bundan önce sandığı için farkına bile varmıyor. Kendi kendine oynaşıyor. Nefsi zihnini almış bir o tarafa bir tarafa. E, oynatıyor böyle, parmağında oynatıyor. Ama insan işte irşada daldığı zaman işler çok değişiyor. İşler çok çok değişiyor. Mehmet'im benim. O zaman işte ne oluyor? Kafanı çalıştır. Ee, bir ibadet taatte artık bir mücadele var. Çünkü nefsi maskesi düştü artık. Kişi artık nefsine basarak Allah Celle Celaluhu ona böyle öğretiyor. Hakikati gösteriyor. Önceki durumunu gösteriyor. Kendi yardımını gösteriyor. Şimdi bu nasıl bir şey? Bir çocuk yürümeye başlayan bir çocuğu hatırla. Onun hikayesi gibi değil mi? Yürümeye başlayan bir çocuğu hatırladın mı? Babasının desteğiyle değil mi yürüyor? İşte bu artık böyle oluyor. Yani bir mürşid-i kamilin muhakkak desteğini yakinen görüyor. O zaman ne olur? İlmi artıyor. O zaman ne olur? İmanı güçlenmeye başlıyor. Evvelinde imanın hakikatinden bir haberi yok. İşitmiş iman, iman. Bitti gitti. Ama artık imanın hakikatini ne yaptı?
Öğrenmeye başlıyor. Tamam Mehmet'im benim. Bu hikaye böyle başlıyor. Ha, dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım. Bunları bilmek lazım. Bunları bilirse insan ne yaşadığını bilir ki o zaman ne olur? Bilinçli, şuurlu olur. Ve bu sefer ne olur? Şuurlandıkça e, taklit şuuru iyice yerleşir. Kişi ne yapmış oluyor? İşte güçleniyor. Niye güçleniyor? İmanı güçleniyor. Yakinlik başlıyor. İlmi işte, ilmi delillerdir bu işler. Bunlar ilmi delillerdir Mehmet'im. Bu deliller çok önemlidir. Çünkü ötekinde nefis insanın aklını, iradesini kullanıyor. Eline almış top gibi oynuyor Mehmet'im, top gibi oynuyor. Sandırıyor, zan yaptırıyor. Çok böyle oynuyor ya. İşte ondan ancak insan uyanarak kurtuluyor ha. Öteki türlü sanarak yaşıyor. Dünyanın melaleti, laletinin içinde sanıyor ki şeyim, ne diyorlar ona? Ha, doğru yoldayım, doğru kimseyim, doğru doğrudayım. Ama bak insan gördün, öyle bir doğru yok imiş, değil mi? Öyle bir doğru yok imiş. O doğruları sandıkları işte sanma deniyor ya Mehmet'im. O sanma oluyor işte. Sanınca insan maalesef ne işitse, hakkı da işitse, ne işitirse işitsin, muhakkak sanmakla mükelleftir. Sanıyor yani. Sandığı için de maalesef aldığını, anladığını e, zannediyor. Ne işitse kaide bu şekilde dönüveriyor. Allah muhafaza etsin. Aldanma kötüdür. Daim aldanma daha da kötüdür. Hidayetten sonra aldanmada ısrar etmek en kötüsüdür. Çünkü neden? Allah'ın verdiği bir nimet var. Allah o zaman yardım ediyor değil mi? Aklına, insanın aklını nefsten beri ederek yardım ediyor. E kişi ama bunları öğrenmediği zaman zannetme üzerine, aldanma üzerine olduğu için öyle kalıyor. Geçmiş olsun olur. Allah muhafaza etsin. Allah Azze Celle Celaluhu düşürmesin. Sanarsan yanarsın Mehmet'im. Kaide bellidir. Bu dünyada hidayet bir kere gelir. Değerlendirirsen gafil ve aciz olduğunu yakinen, yakinen delillerin olacak. Sözde olduğu zaman ona kıymet veren yok Mehmet'im. Kıymetli değil o. Kendi kendine insanlar kıymet biçiyor, kendi kendilerine yazıyorlar. Akıllarınca. Onu Allah sevmiyor. Peygamber Aleyhisselam sevmiyor.
Onların buyrukları önemli olan işte bu ilim onların muradı, Allah'ın muradı buyruğudur. Çok kıymetlidir. Dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım. Anladın? Allah için yaşamak öyle kolay değil. Sözde Allah için yaşarsın. Sandığın zaman maskara yapar şeytan seni. Sen zannedersin ki e, ben iyi niyetliyim. E, kasıtlı bir şey yapmıyorum. Bunları başlarsın gevelemeye. Halbuki sorumlusun. Hidayeti korumakla mükellefsin. Nasıl koruyacaksın? Delaletli olduğunun şuuruna vararak. Ama şimdi delaletini kaybettiğin zaman hidayetliyim diye geziyorsun. Sonra sonra masuma düşüyorsun. Masum oynuyorsun. Oluyor mu? Olmuyor. Maskaralıktan başka ne oluyor? İşte maskara, piyasa maskara kaynıyor. Maskaralık böyle bir şey işte evlat. Cahillik, ahmaklık böyle bir şey. Allah muhafaza etsin. O yüzden gönlünü sultanın gönlüne bağlamak lazım. Bağlarsan böyle faydalanırsın. Unutma, gelenler sultandandır. Allah vesile kılmıştır. İncir ağacı, ev, ayva ağacı, meyveler. Bakan adam zanneder o veriyor. Allah veriyor. Ama bak vesile kılıyor. Yağmuru, güneşi, serinliği, hepsini vesile kılıyor. Ağaçlar bunu biliyor, insanlar bunu bilmiyor. Zannediyor, sanıyor. Allah muhafaza etsin. İnsan kendini e, emin görmeye başlarsa ahiret gününü unutuyor. İmansız ölme korkusunu kaybediyor Mehmet'im benim. İmansız ölüm korkusu gidiyor, gidiyor. Çok kötü şeylerdir. O yüzden uyanık olmak lazım. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Allah Celle Celaluhu uyanıkları sever, unutma, tamam mı? Yola devam, dikkat edeceksin, uyanık olacaksın.